Çukurova'nın beyaz altını pamuk bu yıl yüksek sıcaklıklarla birlikte erken açıldı. Evet, pamuk hasadı ne zaman başladı Adana'da?
Yaklaşık bir hafta önce Adana'da pamuk makinalı hasat başladı. Bunun nedeni tabii sıcaklar. Sıcakların olmasıyla beraber pamuklar daha erken açmaya başladı. Türkiye'de 800 bin tonluk üretimimiz var. Fakat bunun yanı sıra 900 bin ton gibi de ithalatımız söz konusu. Aslında biz dünyada dönüm birimden en çok alan, tonaj anlamında, kilogram anlamında en çok alan ülkelerin başında geliyoruz. Yalnız üretimimizden çok ithalatımız var. O da 900 bin ton. Dolayısıyla yurt dışından alınan bu ithal pamuk buraya gelmesinin nedeni belki de bir miktar daha uygun fiyata alınmasının ardında oradaki devletlerin çiftçisine, üreticisine, pamuk üreticisine verdiği desteklemeler yatıyor. Total genel anlamda baktığımızda bu bizden giden döviz bir şekilde bizim ektirmememiz, desteklemelerin düşük olmasıyla beraber aslında ucuzmuş gibi gelen pamuğun aslında maliyetini bize artırıyor. Döviz gidiyor. Biz bunu eksek bir şekilde üretimimiz girdiyle beraber maliyetlerimizde gerek mazotta gerek gübrede gerek ilaçta farklı farklı alanlarda ve buna benzer birçok şeyde harcamalar yapılacak. Bu da bir şekilde katma değer olarak devlete gidecek. Bu ekim alanlarının düşmesini engellemek lazım. Bunun için başta desteklemelerin ciddi bir şekilde artırılması şart. Pamuk desteklemesinin neredeyse iki katına çıkarılması lazım. Çünkü İstatistik olarak baktığımızda 800 bin tona karşılık hemen 900 bin ton ithal ediyorsunuz. Eğer 80 kuruş veriyorsanız bunu 1,5 liraya, 1,5 liranın üstüne çıkarmanız lazım. Sonuçta ekim alanından çekilen üretici kazanamıyor demektir. Yani bu bir şekilde artık kazanamayan çiftçinin ekim alanlarını terk etmesi neden oluyor. Dolayısıyla desteklemelerin bir an önce artırılmasında pamuk ekim alanlarımızın daralmasını önlemenin en büyük Birinci koşulu, ikinci koşulu da girdi maliyetlerini düşürmek.
Peki fiyatla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Çok düşük şu anda, oldukça düşük, 5 liranın üstünde olması lazım. 3.8 gibi rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlar oynayabilir, çıkabilir, düşebilir ama 5 liranın üstü gibi beklentimiz var açıkçası.
Sarı çıkıyor. Şunu alsana.
He.
إيه أخوي nasılsın؟
Getir onu.
ما اعرف قال شايلها.
على أبو أحمد 76.